Hepinize selamlar. Merhabalar arkadaşlar. Birinci dönem sınavları yapılmayan, yapılanların da dönem notu olarak dikkate alınmadığı ortaokulda okuyan öğrencilerimiz vardı. Şimdi bu öğrencilerimizin ikinci dönem sınavları yapılacak. Bu sınavlarda liselerde olduğu gibi yüz yüze yapılacak. Okullar sınav takvimini öğrenci velileriyle paylaşmaya başladı. Birçok okul için ikinci dönemin yüz yüze sınavları 22 Mart tarihinde başlıyor. Geçtiğimiz Ocak ayında Milli Eğitim Bakanlığı 4. 5. 6. 7. ve 8. sınıfların birinci dönem yüz yüze yazılılarını yapmamıştı. Yapılanlar da iptal edilmişti. Buna göre yapılan sınavlarda dönem notu olarak dikkate alınmamıştı. Yalnızca isteyen velilerin yapılan sınavların dikkate alınması için başvuruda bulunmalarına izin verilmişti. Şimdi sınavlar yüz yüze olacak dedik. Birinci dönem notları yazılı sınavlar olmadan tamamlanan ilkokullarda 4. ve ortaokul öğrencileri 5, 6, 7 ve 8. sınıflar için yüz yüze sınavlar yapılacak. Milli Eğitim Bakanımız Sayın Ziya Selçuk göndermiş olduğu yazıya göre 2020-2021 eğitim öğretim yılının ikinci dönemine ilişkin puanlar okul öncesi ve ilköğretim kurumları yönetmeliğinde yer alan ölçme ve değerlendirme hükümlerine göre verilecek. Şimdi yönetmelik iki sınav diyor ama yönetmelikte bu hükümler şöyle yer alıyor. 4. 5. 6. ve 7. 8. sınıflarda her dersten bir dönemde iki sınav yapılır deniliyor. Sınavların zamanı en az bir hafta önceden öğrencilere duyurulur. Bir şubede bir günde yapılacak sınav sayısı 2'yi geçemez. Her bir sınav süresi bir ders saatine geçemez. Ortak değerlendirme yapılmasına imkan vermek üzere sınavlar ilgili zümre kararı doğrultusunda okul müdürlüklerince ortak olarak da yapılabilir. Şimdi ilk sınavların tarihleri belli oldu tabii ki. Liselerde olduğu gibi tüm risk gruplarında, illerdeki ortaokullarda da sınavlar yüz yüze gerçekleştiriliyor. Sınava mazereti nedeniyle katılamayan öğrenciler belirlenen başka bir tarihte sınava alınabilecekler. Liselerde de yüz yüze sınavlar ikinci dönemin birinci yazılıları başlamak üzere. Bu arada liselerde birinci dönem yapılamayan sınavlar Geçtiğimiz 8 Mart'tan itibaren yapılmaya başlandı. Bu sınavlar bitti. Bu sınavlar 3 hafta içerisinde tamamlanacak denmişti. Okulların büyük çoğunluğu bu sınavlarını bitirdi. Liselerde birinci dönemin sınavları, iş ve işlemleri 26 Mart Cuma gününe kadar, sorumluluk sınavlarının notları ise 31 Mart Çarşamba gününe kadar e-okul sisteminde ne olacak? Tamamlanacak. Şimdi orta öğretim kurumlarında birinci döneme ilişkin sınavlarını tamamlamış olan okullarda da ikinci dönemin birinci sınavlarını 26 Mart 2021 tarihine kadar, birinci döneme ilişkin sınavlarını yapmamış olan okullarda ikinci dönemin birinci sınavlarını 29 Mart ile 16 Nisan 2021 tarihleri arasında tamamlayacaklar. Tüm bu sınavlar yüz yüze yapılacak. Şimdilik gelen bilgiler bu yönde. Yeni bilgiler geldikçe sizlere bunları aktarmaya çalışacağım. Hepinize sağlık diliyorum. Hoş kalın, hoşça kalın.